Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın Minecraft'ın otuz ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz diye sorarsanız, ne yapıyoruz lan biz? Berber yapıyoruz. Erkek kuaförü ya da kız kuaförü. İkisinden birini yapacağız. Sizlerle birlikte iki saniye sonra göreceksiniz. Ne? Nasıl bir şey olsa acep, acep diye soruyorum. Beyaz soru olmuş, tamam. Ne yapalım? Yazıktır günah. Şimdi buradan aldık. Çok küçük olacak, o kadar abartmayalım. Şöyle bir şey. Bunun ismi ne? Beyaz terakota. White. Hayır. White terracotta. Yani. <laughs> Pardon, öksürdüm falan. <laughs> Trash, trash. Fıt fıt fıt. Hay ben senin gibi dolmanı da tüküreceğim böyle diye. De. Set white terracotta. Geri çıkartamıyorsun. Tamam, beş. Bizim gittiğim yerde benim üç tane var. dört tane var. üç tane var. Yok, iki tane mi var? Hiç hatırlamıyorum. Öyle bir şey. Yerden ışıklandırma da yapalım bari. Yerden ışıklandırma en önemlisi zaten. Video çektiğim için kasıyor galiba bu arada. Video çekmeden önce yol yaptım, böyle akıyor böyle rahat rahat. Bakalım F üçten. Bazen kasıyor. F P S yirmi beşlerde ikiye indi. Bu kadar kötü bir şey görmedim. Ya yağmur yağıyor. Yok. Aa, böyle olmaz. Abi yirmi iki F P S ne? altmışa çık. Tamam, oturma gruplarını da koyalım. Ben kopyala yapıştır yapayım. Buraya oturma grupları. Ortaya da yapak bir tane. Böyle bir şey olmaz zaten de. Hani bizim şehrimiz o yirmi ikilerde çok kötü, bok gibi hatta. Pardon ama yani bir şey diyemeyeceğim şimdi.
Allah'ım hani olmayacak. Tamam. Vallahi bitti. Ben başka da bir şey falan yapmam. Hmm, bunu da yerden oldu. O zaman bunu da şöyle kopyalayacağız. Yana kopyalayacağımız için. Yare, yare. İyi bari bazı yerler düzgün. Sorun yok. Var aslında ama o kadar yok. Çok kötü kasıyor. Evet, F P S on yedi gibi gibi. Ama buna benimle alakası var mı bilmiyorum. Bir dakika, arkadaki uygulamayı kapatayım. Bir tanecik uygulama vardı. <laughs> Onu kapattım. otuza çıktı. He, işte ben iyi kapatmışım. Belki o yüzdendi. Buralarda ne karanlık abi ya. Şuralara ışık koy. Heh, rahatladık birazcık. Ha, onun altını da kapatacağız. Heh, aynen işte. Yare, yare. Da güzel eş, eş, eş. Mata güzel eş. Trash, trash. Yare, yare. Al beni ya. Al beni. Harbi ya. Asil. Şimdi seninle açasım geldi. Niye acaba? Abi ya ay bak yine kırklara falan çıktı galiba ama yine azalıyor. Abi yirmi dokuz F P S bir şey oynanmaz. Minecraft'ın bile oynanmadığını anlaşılabiliyor. Bul beni ya. Army ya. Bok ya. Evet senin. Bir dakika. Trash, trash, trash. Yes, geş, geş. Bata güzel eş. Trash. Ana bak bu böyle olacak. Mata güzel eş, eş, eş. Mata güzel trash. Water. Clear.
Buraya. Al beni ya. Al beni ya. Abi ondan fazla blok olamaz bu arada burada. Olamaz ya. Ama onun... Doğru bilmem. Şimdi olabilir gibi geldi bana. Şöyle yapmak zorundayım. Niye kırmızı? Kırmızı da yanıyor. Bul beni ya. <laughs> Burada K ile E arasında fark. K ile R'nin arasında fark yok. Buraya bir tane daha E, R. İki tane mi E vardı erkekte? Aa evet. Tamam tamam. Şakaydı. Kadın yazamayacağız. Hmm. Sığar inşallah o bu arada. Tamam erkek buraya böyle sığdı. Ha, ve at. Clear. Al belli oluyor zaten berber oldu. Yani onu da yazmayalım. Bu çok kötü gözüküyor. Dur orayı düzelteceğim. Bunu da o zaman böyle yazacağız. Şöyle. Benim oyun çok kötü F P S. Benim oyun çok kötü F P S. Kadın. <laughs> Bul beni ya. Böyle yapalım. Pok gibi olsun. A. K. Buraya D. Bu arada bunlar benim kendi oyunda kullandığım harfler. Böyle bok gibi yazıyorsun demeyin. Çünkü böyle yazıyorum. Evet, N harfi bayağı büyük olacak. Çünkü ben onu beceremiyorum. Bak, N şöyle olacak. Heh. N harfim çok kötü ama işte sığdı kadın. Bu da erkek. Erkek çok kötü gözüktü ya. Ben anlamadım niye böyle oldu. Şu ortaya ne yapacağımızı bilmiyorum. Heh, şunun ortalarını dolduracağım. Bitsin. Şuralar bok gibi gözüküyor. Pardon. Öyle bir zahmet. Aslında öbürkünü kadın yapacaktım ama ama o çok kötü gözüktü. Böyle havada falan ya. Ben de bunu vereyim dedim. Çok kötü kasıyor evet. Bir daha hiçbir zaman böyle yerden yapmayacağım. Kopyalayacağım zaman. Ve yaptı.
Bunu otuz birinci bölümde de aynısı oldu mesela. Bunu da kır, bunu kır mesela. Şey, çok kötü gözüküyor mesela orada. Berberimizi de yapmış bulunmaktayız işte, ne diyebilirim. Şehir artık bir değişik olmaya başladı. <laughs> Bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki şeylerde görüşmek üzere. Bye bye.